Cleo Türkiye hoş geldiniz dostlarım, ben Sabri. Ee, bugün sizlere arkadaşlar skateboard yani kaykay modunu tanıtacağım. Öncelikle e, ne zamandır, yani uzun bir süredir, bir aydır, yaklaşık bir aydır video gelmiyor. Bunun da sebeplerini söyleyeyim. G T A San Andreas'ım yoktu. Video çekme ve video editleme programlarım yoksa hepsini teker teker indirdim. Ee, artık yavaştan böyle her hafta video atmaya çalışacağım. Ama ne kadar atarım size kesin bir şey söyleyemem. Ee, düzene geçmeye çalışacağım. Sınavlara başlamadan sınav haftası durgunluk yaşayacağız. Ee, zaten bir dahaki hafta, bu hafta değil de bir dahaki hafta sınavlar başlayacak galiba. Her neyse, e, hemen skateboard modumuzu tıklayalım. Ardından Exe'ye çift tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Ee, meşguldük. Zamanımız yoktu. Oğuzhan'ın zaten hiç zamanı yok. Video çekmeye hiç hiç zamanı yok. O yüzden o video çekmiyor. Ben çekiyorum. Ee, ayak tutmaya çalışacağım bundan sonra. Evet tıklıyoruz. English. Eğer zaten duyuru videosunu izlediyseniz anlarsınız. Buradan Browse deyip G T A San Andreas'ımızın kurulu olduğu yeri neresi seçiyoruz. Ben de mesela D Program Files, buradan Rockstar Games, burası da G T A San Andreas. Tamam diyoruz ve Next diyoruz. Custom diyoruz ve şunu kaldırıyoruz. Yoksa e, Chrome'unuza herhangi bir şey kuruyor. Kurmasını istemezsiniz umarım. Evet, kuruldu. Hadi şimdi oyuna girip inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdik. Oyuna girince D dört F E L E yazıyoruz. Ve karşımıza devasa hayvan gelmiyor tabi. Normal bir fil deyin geliyor. Fil, yavru fil. F'ye basarak biniyoruz. W ileri doğru gidiyor. Boşluğa basınca koşuyor. D sağa doğru, A da sola doğru. S'ye basınca, yani geri tuşuna basınca geri gitmek yerine aşağı kalkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu filmin aslında anlatacak pek bir yanı yok ama biraz kullanalım. Bak, arabaya çarpınca ölüyor. What the fuck, şu an bak.
Ben geldim sesini açıyor bu kapatayım.
Mod böyle bir moddu, fazla anlatılacak da bir yanı yoktu. Evet arkadaşlar, bu video da buraya kadardı. Ee, eğer modu beğendiyseniz like at ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz bir mod videosu varsa bunları tekrardan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Yakın zamanda e, render programı Camtasia Studio sekizden değil de Sony Vegas kullanmaya karar e, başlayacağım. O yüzden e, artık videolarımız daha e, şey yapmaya çalışacağım. Hani daha çok şeyler eklemeye çalışacağım. Render üstünde daha uzun duracağım. İşte efekt olsun falan filan. Anla, umarım dediğimi anlamış, demek, demek istediğimi anlamışsınızdır.
Her neyse, bu mod buraya kadardı. Yorumlarda dediğim gibi istediğiniz mod videolarının, modları videolarını da e, belirtmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.